Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG Mobile videosu çekiyoruz arkadaşlar. İlk videoyu beğendiniz arkadaşlar. Ben de ikinci videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada okuldan Ceren ve Ecin'e selam gönderiyorum arkadaşlar. Rica ettiler. İşte kanalımda videonda adımız geçsin diye. Ben de söyledim işte arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile hepiniz karşı karşıyayız arkadaşlar. Dün Granny videosu çekmiştim dün akşam. Bugün de arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle umarım güzel bir maç çıkartırız maç. İyi oynayacağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Önceki maç, yani ilk çektiğim PUBG Mobile'de bir şey olmuştu. Harbiden iyi oynamıştım yani. Sesim kötü gelebilir arkadaşlar mikrofondan yani. Telefondan çekiyorum yani gerçi. Telefondan da böyle oynanılıyor ancak yani. Arkadaşlar şimdi oyuna odaklanalım. Nereye atlayabiliriz? Şuraya atlayalım arkadaşlar. Evet. Dilan Polat, Şerif de Bela bizim takımda arkadaşlar. Evet.
Lan Buse, Buse, uçak sahibi. Arkadaşlar kapıyı.
Let's go.
Sahibi.
Atlayalım bakalım.
Hasan.
Buse diye biri uçak sahibi olmuş. Onu konuşuyorlar. Şöyle takımı alayım. Umarım iyi bir maç çıkar ya. Heyecanlandım şu an. Ya kötü oynarsam ne yapacağım?
Bring up voice chat.
Gene boktan bir silah aldık. Oğlum sprey niye tutmuyor? Heh.
Lan ölme. Ya mermi yüzünden ya. Daha demin bir araba vurdum arkadaşlar. Kimi vurdum acaba, çok merak ediyorum. Yani nasıl iyi oynuyor muydu acaba? Abi daha demin adamı onu bile vuramıyorduk az kalsın ya. Onu da vuramasaydım yeminle üzülürdüm. Ama bu maç bir kilimiz var. Ölürsem video boşa gidecek çünkü arkadaşlar. Videoyu yükleyeceğim de. Spreyi tutturamadık ya. Bu maç harbi güzel bir video çıkacak bugün. Bu arada arkadaşlar böyle bu tür videoların gelmesi için beğeni yapın arkadaşlar.
Awesome. Awesome.
Arkadaşlarımla çağıracağız, onlarla beraber oynayacağız arkadaşlar.
Thanks.
Beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Okulda vlog çekeceğim arkadaşlar. Bayramlar Koleji vlog. Şöyle. Evet, güzel silah verdi. Scar verdi. Atla. Hadi adamları vuralım. Adamlar neredeler bunlar? Evet, Murat. Ulan Murat ya. Video bitti senin yüzünden.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Murat bizi vurdu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.